Merhaba Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olan arkadaşlar. Sizin adınıza tarot yorumunuz için niyet ediyorum ve hemen kartlarınızı çekerek yorumunuza başlayacağım. Ee, bu sefer altı tane kart çekeceğim arkadaşlar. Videoların uzun olduğunu söylüyorlar. O yüzden e, biraz altı karta düşürelim. Ama geniş geniş de yorumlarınızı yapacağız tabii ki. Tekrar söylemek istediğim şey, bu yorumlar anın enerjilerindeki en yüksek potansiyellerdir arkadaşlar. Ben onları yorumlamaya çalışıyorum. Bakayım, konuşamadım. Şunları dizerken. Gerçeği ve geleceği yalnızca Yüce Yaradan bilir. Bunlar anın en yüksek potansiyel enerjilerini içerir. Bu konuda sizin adınıza niyet ettim ve şimdi yorumunuza başlayacağım arkadaşlar. Bu kartlarımdan da alalım. Bize destek olsun. Evet, Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olan arkadaşlar. Şimdi bir değnek kralı çıktı. Toprak grubundan bir erkek. Sizin erkek ya da kadın olmanız hiç fark etmez. Hayatınızda olan eşiniz olabilir, babanız, abiniz, çok yakın arkadaşınız olabilir. Burada merak kartı ile birlikte çıktı. Ya siz birisinin hayatını çok merak ettiniz ya da bir kişi sizin hayatınızı çok merak ediyor ya da etmiş olabilir. Bazı aklınızda takılı kalan sorular olmuş olabilir bu kişiyle ilgili. Hani bu kişi kimdir, nedir, ne değildir? Yakın çevrenizden yeni tanıdığınız bir kişi olabilir. Bu kişiyle ilgili henüz bir şey bilmiyorsunuz. Henüz bir anlam çıkartamadınız. Belki bir iş yapacaksınız böyle bir kişiyle. Bu iş nasıl olur? Bu adama güvenilir mi? Ee, böyle bir merak içinde kaldığınız bir durum var arkadaşlar. Öğrenmek istediğiniz bir mesele var. Bu aynı zamanda devletle ilgili resmi kanallarda yürüttüğünüz bir işin sonucuyla ilgili böyle merak ettiğiniz ya da merakla beklediğiniz, bu işin sonucu ne olacak, bana nasıl bir evrak gelecek, o evrakta ne yazacak, acaba müracaatım kabul oldu mu, olmadı mı?
Böyle resmi kanallarla yürüttüğünüz bir şeyle ilgili meraklı bir bekleyiş olabilir ya da bir şeyin iç yüzünü araştırmak, sormak, soruşturmak. İşte dediğim gibi bir kişiyle ilgili de böyle hani bu kişi kimdir, nedir, ne değildir, güvenilir mi, güvenilmez mi? Hani bununla iş yapacağım ama bana bir zararı olur mu, olmaz mı dediğiniz bir durum söz konusu. Ve bir para meselesi var. Bakın, büyük bir para, elinize geçecek yüklü miktarda bir para ve kelebek kartı çıktı arkadaşlar. Şimdi bu kelebek bir dönüşüm, bir yenilenme, bir büyüme, bir tazelenmeyi simgeliyor. Bu şu anlama gelebilir. İhtiyacınız olan bir miktar paranın elinize geçeceğini ve bu size maddi manevi bir özgürlük sunacağını gösteriyor arkadaşlar. Yani böyle şey gibi bir oh demek gibi. Yani işte beklediğim buydu. Hem maddi hem manevi anlamda artık kimseye ihtiyaç duymadan, hiç kimseden bir şey talep etmeden maddi manevi her anlamda özgürüm artık. İşte e, borcunuz varsa işte artık bu borçlar bitti gitti. Bir yere işte ne bileyim para parayla ilgili bir sıkışık durumunuz varsa, sıkıştığınız bir an varsa ya da olmuşsa evet artık buradan da özgürüm, bitti gitti. Yani beklediğiniz bir miktar paranın elinize geçmesi. İşte bunun devletle ilgili de bir e, ayağı olabilir. Bir tazminat, bir nafaka, e, ondan sonra ne bileyim davalık bir durumunuz varsa oradan gelecek bir e, tazminatlık bir durum olabilir. Hakkınız olan bir şey sanki elinize veriliyor gibi düşünün arkadaşlar. Sizi çok özgürleştirecek, rahatlatacak, ferahlatacak bir durum bu. Bir dönüşüm yani, bir dönüşüm. Gerçekten. Evet, şimdi burada maske çıktı ve kılıç şövalyesi çıktı. Şimdi biraz önce dedim ya, bir kişiyle ilgili böyle merak ettiğiniz bu kişinin nedir ne değildir diye soruşturduğunuz bir durum sanki e, ve bu kişinin gerçekten e, sizin gördüğünüz gibi olmadığını, maskeli bir kişi olduğunu, e, bazı hakikatleri sakladığını, Bazı işte bu maskelerin düştüğünü ve sizin işte arkanızdan iş çeviren bir adam olabilir. Bununla ilgili hakikatleri öğrenebilirsiniz ve böyle bir duruma çok kızabilirsiniz, sinirlenebilirsiniz arkadaşlar. Sanki bir yalanın açığa çıkması, bir hilenin açığa çıkması gibi işinizi engelleyen bir kişi olabilir. Hani neden engelle, bu işim neden yürümüyor, neden engelleniyor dediğiniz bir noktada da bazı hakikatlerin gün yüzüne çıkıp sizi çok sinirlendirmesi gibi bir durum olabilir. Hatta hatta işte siz erken bir vakitte müdahalede bulunursanız e, geciken paranızın da gelmesi söz konusu. Mesela işte bir yerden bir para bekliyorsunuz, alacağınız var, bir şey var ama ya Allah Allah bir türlü olmuyor, bu iş çözülmüyor, neden takıldı kaldı dediğiniz yerde işte bir kişinin müdahalesi, bir kişinin geciktirici hamleleri arkadaşlar, bunları öğrenebilirsiniz. Müdahale edeceksiniz, hızlı bir şekilde müdahale edeceksiniz ama sanki çok sinirlisiniz. Hani ortalığı da böyle kasıp kavuruyorsunuz gibi çıkmış. Ama e, eninde sonunda bu meseleyi hallediyorsunuz. Çünkü bakın kelebek ve e, para ası, yani hedefinize ulaşıyorsunuz. Ama sizi çok sinirlendirecek de bazı durumlar var. Bakın burada da haç çıktı. E, bu haç da yani fiziksel, psikolojik olarak da böyle bir gerilim, bir gerginlik yaşadığınızı gösteriyor. Evet. <coughs> Bakın para dörtlüsü var. Para dörtlüsü de artık hani artık paramı aldım, artık buna sahibim, artık gözüm gibi koruyorum. Kimseye artık şeyim yok, hani kimseye bir borcum yok, alacağım da yok. Ondan sonra kimse de benden böyle bir talepte bulunmasın. Ondan sonra bu işten çok canım yandı diyeceğiniz bir olay sanki. Dünya kartı var, bir tamamlanma var. Ee, bir tamamlanma var. Sanki karmik bir durumun çözülmesi ve yeni bir oluşuma adım atacaksınız. Artık hani o merak ettiğiniz bütün problemler çözülüyor. İşler yoluna giriyor arkadaşlar. Ama çok gergin ve e, Böyle bir sıkıntılı da bir hal var sanki. Ama bütün her şey tamamlanıyor, bitiyor ve yeni bir oluşuma adım atıyorsunuz. Yeni bir dünya, yeni bir şey yaratıyorsunuz sanki. Bakalım. Aa, mutluluk. Bakın. <laughs> Kılıç dokuzlusuyla birlikte çıktı arkadaşlar. Şimdi burada biraz önce dedim ya, hani çok sinirlisiniz, çok gerginsiniz. Bu sinir ve gerginlik hali tam da bir koç hali olarak bazı insanları da kırabilirsiniz. Belki e, böyle çok can acıtıcı sözler söyleyebilirsiniz karşı tarafa. Ondan sonra bunun biraz vicdan azabını da çekebilirsiniz. Hani çok mu sert konuştum acaba? Çok mu e, sinirli davrandım? Hani çok mu gereksiz, çok yükseldim gibi. Kendi kendinize böyle uyuduğunuz, yattığınız zaman bir vicdan azabı, bir yüzleşme de yaşayabilirsiniz. <coughs> Ama eninde sonunda diyorsunuz ki evet ben kırmış olabilirim karşıdakileri ama yani benim mutluluğum, benim refahım e, söz konusu. Yani ben kırmasaydım onlar beni kıracaklardı. Yani ne yapmam gerekiyordu? Hani e, feda mı etmeliydim? Yani ya kendimi, ya paramı, ya mutluluğumu feda mı etseydim? Değil mi? Yani sonuçta burada bir çatışma söz konusu olabilir. Ee, ama sizin kendinizi, paranızı, özgürlüğünüzü, ruhsal yapınızı korumanız için de etrafınızdaki bazı insanların canını acıtmak gerekiyorsa da sanki bu hamleleri yapacağınız yönünde bir kart. Ee, bu sizi ilk başta üzebilir, canınızı acıtabilir ama bu sizin mutluluğa götürecek bir adım arkadaşlar. Hakkınızı korumanız gerekiyor. Evet, e, gerekli olan insanlara da, ya hak eden insanlara da hak ettiği gibi davranmak sanki burada sizin görevinizmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bakın etrafınızda zaten maske takmış insanlar varmış yani. Sizin sezdiğiniz, aslında bunun altında bir şeyler olduğunu bildiğiniz bazı durumlar, maskeli durumlar varmış. Hepsini çözüyorsunuz ee, ve son kartınız zaten mutluluk. Evet, çok güzel. Peki Lara Tarot kartları ne diyecek bakalım bu duruma? Buradaki enerjilere. Bir de buradan yardım alalım. Üç tane kart çekelim.
Bakın kaos. <laughs> Kaos kartı geldi. Evet, yani şuradaki enerjinin e, hani kısaca söylemek gerekiyorsa bir kaos ortamıydı gerçekten. Ve bak bir adam geldi. Bir adam, yani bir e, erkek, bir adamla ilgili bir durum arkadaşlar bu. O ilk başta çıkan şu değnek kralı sanki. Bununla ilgili, bunun yarattığı bir kaos. Peki ve İmparatoriçe kartı geldi. Evet, burada güçlüsünüz. Hakkınızı arayacaksınız. Bütün sıkıntılar çözülecek. İmparatoriçe kartı bolluk, bereketin, iyiliğin, gücün sembolüdür arkadaşlar. Hakkınız neyse onu arayacaksınız kesinlikle ama şu iki kart gerçekten burada çıkan enerjilere çok manidar geldi. Yani bir erkek, bir adam tarafından ortaya çıkan bir kaos ve bu kaosun sizin lehinize olacak şekilde çözülmesi. Evet. Peki şeye bakalım. <clears throat> Melek ve Esma kartlarından da bir kart çekeyim. Hemen onu da yorumlayalım. Ya selam. Ya selam nedir? Selametle alakalıdır. Hani bir işin selamete ermesi gibi düşünebilirsiniz. İlahi sevgi seni selamlıyor. Hayatına giren herkese hoşgörü ve barışla bakmanı istiyor. <laughs> Şimdi burada da çok şey oldu. <laughs> Evet, hayatınıza girmiş bu adamı diyor biraz hoşgörüyle ve sevgiyle karşıla. Hani çok da hiddetli davranma diyor arkadaşlar. Evet, yani bu şekilde selamete ereceksin diyor. Resmen buradaki kartlara çok uygun bir mesaj geldi. Tekrar okuyayım. İlahi sevgi seni selamlıyor. Yani ne durumda olduğunu biliyorum. Hangi sıkıntıyı yaşadığını biliyorum, görüyorum diyor. Hayatına giren herkese hoşgörü ve barışla bakmanı istiyorum diyor. Yani savaş yaratma, kaos yaratma. Sen gene bil kimin nasıl olduğunu, hangi kişilikte olduğunda, ne yapmaya çalıştıklarını bil ama kaos yaratma diyor. Evet, gayet uyumlu, güzel enerjiler geldi arkadaşlar. Evet koçlar, yükselen koç ve ay burcu koç olan arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız, abone olursanız, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.